Evet, devam ediyoruz. Kütüb-i Sitte dediğimizde değerli arkadaşlar, Kütüb-i Sitte adıyla meşhur olan kişi Buhari Sahih'tir. Bunu da unutmayalım. Evet, 13. sorumuzda ise İslam dünyasında hadislere karşı tenkitçi bir yaklaşım benimseyenlerin Kur'an'a değil de daha ziyade hadislere karşı eleştirel bir dil kullanmalarında etkili olan temel sebep aşağıdakilerden hangisidir denilmiş bize. Doğru cevaba baktığımızda doğru cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Hadislerin tevatüren nakledilmemesi. Evet, 16. sorumuzda ise bir hadisinde hediyeleşiriz. Böylece birbirinizi seversiniz ve içinizdeki husumet ortadan kalkar buyurur Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Peygamber bir başka rivayetinde ise zekat memurlarına hediyeler, zekat memurlarına verilen hediyeler devlet malına ihanettir buyurmuştur. Bu iki hadiste birbirinden açık bir şekilde ayırt edilmek istenen aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bir hadisinde hediyeleşiriz diyor değerli arkadaşlar. Diğer hadisinde ise zekat memuruna verilen hediyeler devlet malına ihanettir demiş bize. Doğru cevaba baktığımızda doğru cevap E şıkkı, hediye ve bize buradan hediye ve rüşvetten bahsediliyor. Hem burada hediye var, burada da rüşvet bahsediliyor. Unutmayalım, doğru cevap E şıkkı. Evet, soru bankamıza ve sorularımıza devam ediyoruz. 17. sorudayız. Rivayetin hocadan belli metotlarla alınıp öğrenildikten sonra yine belli rivayet lafızlarıyla başkalarına nakledilmesi. Bakın diyor ki rivayetin hocadan alınıyor, sonra belli rivayet lafızlarıyla başkasına nakledilmesi ilmine ne denir? Doğru cevaba baktığımızda edadır. Alınıp bilmesi edadır, unutmayalım. Şimdi 20. sorumuzda ise hadis ilminde sözü sahibine dayandırma, ulaştırma ya da nispet etme anlamına gelir. Burada da arkadaşlar bize boşluk doldurmacalı bir soru gelmiş. Doğru cevaba baktığımızda C şıkkı isnattır.
Üçüncü sorumuzda ise Keşfül Hafa adlı eserde hadis bulma metodu aşağıdakilerden hangisidir? Hemen buradan anahtar kavramımız Keşfül Hafa. Doğru cevabı baktığımızda A şıkkı, rivayetin ilk kelime hareket etme. 19. sorumuzda ise arkadaşlar aşağıdaki müelliflere ait eserlerden hangisi ilk kelimesinden hareketle hadisin yerini tespit edeceğimiz hadis kaynaklarından biridir? Doğru cevaba baktığımızda C şıkkı Suyuti'nin Cemi'ul Sairi. Burada da anahtar kavramı hemen söyleyeyim size, sınavda aklınızda gelsin. Müelliflere ait eserler. Şöyle yerini belirteyim. En azından belli olsun arkadaşlar. Müelliflere ait eserler hangi ilk kelimesini hareketle hadisin yerini tespit edeceğimiz hadis kaynakları Suyuti'nin El Cemi'ul Sair'dir. Doğru cevap, bunu unutmayalım. Ve bir diğer PDF'imize geçelim değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, yaz okulu sorularımıza devam ediyoruz. Bir sonraki en son PDF'imizle sorularımızı çözmeye devam edelim. Şimdi birinci sorumuzda aşağıdakilerden hangisi hadis öğreniminde dikkat edilmesi gereken esaslar arasında yer alır? Doğru cevaba baktığımızda doğru cevabımız E şıkkı. Veya meşrulaştırma düşüncesiyle hadis. Beşinci sorumuzda ise sünnetin en önemli dayanağını teşkil eden ilk nesillerden sünnet anlayışı içinde de başvurulması gereken ilk öncelikli kaynağı teşkil etmektedir. Değerli arkadaşlar, burada da boşluk doldurmacalı bir soru sorulmuş. Doğru cevaba baktığımızda doğru cevabımız da Kütüb-i Sitte'dir. Doğru cevap. Aşağıdakilerden hangisi vahiy gayri metlü teriminin anlamı doğru olarak verilmiştir? Doğru cevabı baktığımızda bunun da cevabı değerli arkadaşlar A şıkkı, Peygambere Cebrail tarafından getirilen vahiydir. Altıncı şıkkımızda ise yukarılardan hangileri, yukarıdakilerden hangileri Allah Resulü'nün hadislerde kullandığı dil ve üslupla ilgili özellikler arasında yer almaz? Doğru cevaba baktığımızda D şıkkı, yani birinci şık var, 2 var, 4 var, 5 var ama 3 yok değerli arkadaşlar, unutmayalım.
Evet, bunu çözmüştük. Yine çözelim. Hazreti Peygamber'in Yemen'e valilik göreviyle gönderilirken kendisine orada karşılaştığı problemleri nasıl çözeceğini sorulduğunda sırasıyla Allah'ın kitabıyla, Resul'ün sünnetiyle ve orada bulunmazsam da kendi reyimle içtihat eder ve yine de meseleyi çözümsüz bırakmam ya Resulullah diye cevap veren bize sahabi sorulmuş. Doğru cevaba baktığımızda doğru cevabımız değerli arkadaşlar Zeyd bin Sabit'ti. Unutmayalım. C şıkkı. Evet, 7. sorumuzda ise gayesi hadislerin mana ve maksadını anlamak, hadislerden hareketle Hazreti Peygamber'in gayesini anlamak, kavramak olan ilim dalı. Doğru cevaba baktığımızda usulül hadistir, unutmayalım. 7. sorunun cevabı D'dir. Evet, 4. sorumuzda ise arkadaşlar aşağıdakilerden hangisi peygamberin Kur'an tefsir etme şekillerinden biri değildir? Doğru cevap ayetle ilgili soruya cevap vererek. 9. sorumuzda ise yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri İslam toplumlarında ailenin görevleri arasında yer almaz? Anahtar kavram ise burada görevleri bize soruluyor, yer almaz. Doğru cevaba baktığımızda D şıkkı 3 ve 4, 3 olmaz, bunu bilelim. 13. sorumuzda ise değerli arkadaşlar kim bir kötülük görürse onu eliyle değiştirirsin. Buna gücü yetmezse diliyle onu değiştirsin. Buna gücü yetmezse kalbiyle onu öfke duysun. Zaten bunun sorusunu çözmüştük değerli arkadaşlar. Bu da ahlak alanları size söylemiştim. Bu da yine soruya giriyor. Riyazu Salihin isimli eser kime aittir? Doğru cevaba baktığımızda doğru cevabımız D şıkkı İmam Maliki. Bu gelebilir. Bizim bu eser doğru cevap D şıkkı İmam Maliki. Evet, siyer sahasında çalışmaları ile tanınan ve isnatları ilk kez incelenme konusu edinmiş müsteşrik aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevaba baktığımızda doğru cevabımız değerli arkadaşlar 14. sorumuz B şıkkı. Evet, devam edelim değerli arkadaşlar. 11. sorumuzda ise resmi alanda ilk kez hadis toplama faaliyetini başlatma emrini aşağıdakilerden hangisi vermiştir? Doğru cevaba baktığımızda doğru cevabımız B şıkkı Ömer bin Azilaziz'dir. Bunu da unutmayalım. Hadis toplama faaliyetini başlatan kişi.
Evet, 15. sorumuzda ise aşağıdakilerden hangisi çağdaşça İslam düşüncesinin tenkit edildiği hususlardan biri değildir? Doğru cevaba baktığımızda doğru cevabımız 15. soru A şıkkı. Hazreti Peygamber'in sünnetine gereğinden fazla önem affetmesi. 12. soru. Devam ediyoruz değerli arkadaşlar hadis sorularımıza, yaz okulu sorularımıza. Türk dilinin yazılan Mahmud bin Ali'nin Orta Asya Edebi Lehçesiyle 759 ve 1358 yılında tamamladığı ilk 40 hadisi bize sorulmuş. Doğru cevaba baktığımızda E şıkkı Evsafül Nebi'dir. Bunu da unutmayalım. Evsafül Nebi'dir. Kimin eseridir değerli arkadaşlar? Mahmud bin Ali'nin Edebi lehçesi ile ilk tamamladığı 40 hadistir. Bunu da ayrıntılı söyleyeyim ki unutmayın. Şimdi aşağıdakilerden hangisi 16. sorumuzda hadise hadis ve sünnete dayanan ahlak sisteminin ana hedeflerinden biridir? Doğru cevaba baktığımızda akla ve doğru cevabımız E şıkkıymış değerli arkadaşlar. Bunu da şöyle bilelim. Hadis ve sünnete açıklayayım size. Dayanan ahlak ne oluyordu? Sosyal itirafların ortadan kalkması. Ahlak deyince aklımıza arkadaşlar. Evet, 17. sorumuzda ise Suyuti'nin El Cemi'ul adlı eserinde rumuz anlamı aşağıdakilerden hangisiydi? Tabii ki de neşirdir, unutmayalım. Şurada arkadaşlar. Evet, devam edelim. 20. sorumuzda ise rivayetin hocadan belli metotlarla alınıp öğrendikten sonra yine belli rivayet lafızlarıyla başkalarına nakledilmesine hadis ilmine ne ad verilir?
Doğru cevaba baktığımızda C'dir, adalet. Yani burada da evet hoca yine belirli rivayet lafızlarıyla başkasına unutmayalım, adalettir. Doğru cevap C şıkkı. Şimdi 18. sorumuzda ise hadisin senet ve metin açısından diğer rivayetlere aykırılık taşımasıdır. Burada da yine bize bir boşluk doldurmaca gelmiş. Doğru cevaba baktığımızda 18'in cevabı A şıkkı muttasıldır. Peki burada nasıl hatırlayacağız bu soruyu? Hadisin senet ve metinler açısından rivayetlere aykırı olması. Muttasıl eşittir arkadaşlar aykırılık. Bunu da böyle bilelim. Evet. Devam edelim. Son sorumuz değerli arkadaşlar. Aşağıdaki müelliflere ait eserlerden hangisi ilk kelimesinden hareketle hadisin yerini tespit edeceğimiz hadis kaynaklarından biridir? Doğru cevabımız da A şıkkı. Burada da anahtar kavramımız müelliflere ait eserlerden diyor bize. Hadisinden harekete geçen hadisin yerini tespit edeceğimiz hadis. Ahmet bin Hanbel'in şeyi var, Müsnedi var. Doğru cevap Ahmet bin Hanbel Müsned. Değerli arkadaşlar, bu ders videomuz da burada bitmiştir. Yaz Okulu Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi hadis sorularını sizler için çözdüm. Değerli arkadaşlar, iki videodan bunu size yayınlama yapacağım. Şaşırmayın. Video 1 ve video 2 olarak başlığı olarak size yayınlama yapacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayınız. Beğenilerinizi ve like'larınızı bekliyorum ki birçok kişiye ulaşalım. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Eğitimhanede kalın, hoşça kalın, mutlu kalın. Başarılar diliyorum size. Görüşmek üzere.